Kâr yüzde yedi artan bir şirketin kasasından nasıl para çıkar? Hmm, bu C W Enerji'nin son bilançosunun sordurduğu e, milyarlarca liralık bir soru aslında. Bu kayıtta işte kağıt üstündeki rakamların biraz ardına geçip şirketin o devasa yatırım hamlesinin yarattığı bu finansal paradoksu ve tabii hissenin geleceğini adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle kısa bir hatırlatma yapalım. Bu içerikte yer alan analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Evet, bugün önümüzde C W Enerji'nin iki bin yirmi beş ilk yarısına ait e, bayağı detaylı bir faaliyet raporu var. Bir de tabii S P K yani Sermaye Piyasası Kurulu onaylı özet konsolide finansal tabloları duruyor. Şimdi bu belgelerle bizim görevimiz ne? Şirketin kağıt üstünde iyi görünen performansıyla, yani o bilançodaki rakamlarla e, kasasındaki gerçek durum arasındaki o ilginç farkı anlamak. Hatta biraz şaşırtıcı diyebiliriz belki. İşte bu finansal bilmecenin kökenlerine ineceğiz, şirketin stratejik adımlarını mercek altına alacağız. Analizimize isterseniz şöyle başlayalım. C W Enerji'nin içinde bulunduğu oyun sahasına, yani Türkiye güneş enerjisi sektörünün mevcut durumuna bir göz atalım önce. Çünkü malum hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamaz.
Elimizdeki raporlar, analiz notları falan Türkiye'nin güneş enerjisi potansiyeli açısından gerçekten çok kritik bir e, eşikte olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki beş yıl için çok ciddi bir büyüme bekleniyor. Faaliyet raporunda ve analiz notlarında da altı çizilmiş, Türkiye'de yılda ortalama altı virgül iki gigawatt, G W yani. Yeni güneş enerjisi santrali kurulumu öngörülüyor.
Yılda altı virgül iki gigawatt.
Bu rakamı biraz daha hani gözümüzde canlandıralım mı? Haziran iki bin yirmi beş sonu itibarıyla Türkiye'nin toplam güneş enerjisi kurulu gücü yaklaşık yirmi iki virgül sekiz gigawatt civarında. Yani bu yıllık ortalama altı virgül iki gigawattlık hedef, mevcut toplam gücümüzün neredeyse yüzde yirmi yedisi kadar ekleme demek oluyor. Hem de her yıl. Bu, bu gerçekten sektörün vites arttırdığını gösteriyor. Kesinlikle öyle, kesinlikle. Bu, Türkiye enerji tarihinde eşi benzeri pek görülmemiş bir büyüme ivmesi demek aslında. Güneş enerjisi pazarı, hani kelimenin tam anlamıyla katlanarak büyüme potansiyeli taşıyor. Bu durumda doğal olarak C W Enerji gibi hem panel üretimi hem de proje geliştirme tarafında olan şirketler için e, muazzam bir fırsat penceresi açıyor. Pazar bu kadar hızlı genişleyince ekipmanlara ve projelere olan talep de haliyle patlayacaktır.
Anlıyorum. Sektörde böyle güçlü bir rüzgar eserken oyuncuların da bu rüzgarı yakalamak istemesi çok mantıklı. Peki C W Enerji bu tarihi fırsatı nasıl değerlendiriyor? Yani finansal karnesi ne durumda?
Raporlar şirketin net karını beş yüz on beş milyon T L'ye çıkardığını söylüyor. İlk bakışta iyi gibi duruyor ama anladığım kadarıyla bu madalyonun sadece bir yüzü. Şimdi diğer yüzüne, yani şirketin kasasına gerçekten giren ve çıkan paranın açıkçası biraz e, şok edici hikayesine bakalım. Finansal tablolara ilk baktığımızda evet, net kar hemen göze çarpıyor. Şirket iki bin yirmi beşin ilk altı ayında beş yüz on beş virgül iki milyon T L net kar açıklamış. Geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi virgül birlik bir artış. Kağıt üzerinde bakınca karlılık artıyor, hani olumlu bir sinyal gibi.
Ancak işin nakit boyutuna indiğimizde, yani şirketin operasyonlarından, ana faaliyetlerinden kasasına ne kadar para girmiş, ne kadar çıkmış ona baktığımızda manzara tamamen değişiyor. Nakit akış tablosu ki bu biliyorsunuz şirketin kasasındaki para hareketlerini gösteren rapor, işte oraya baktığımızda çok çarpıcı bir durum var. Şirketin ana faaliyetlerinden, yani esas işinden yarattığı net nakit ki bu tablolarda işletme faaliyetlerinden nakit akışları diye geçer. Geçen sene aynı dönemde kasaya net sekiz yüz yirmi üç milyon T L para girişi sağlamışken bu sene sadece yetmiş üç milyon T L'ye düşmüş.
Bir dakika, sekiz yüz yirmi üç milyondan yetmiş üç milyona mı bu? Bu yüzde doksan birlik inanılmaz bir düşüş. Kar yüzde yedi artarken operasyonlardan gelen nakit nasıl bu kadar, yani bu kadar sert düşebilir? Bu para nereye gidiyor ya da niye gelmiyor? İşte o sorunun cevabı bilançonun ve nakit akış tablosunun biraz daha derinlerinde yatıyor aslında. Nakit akışındaki bu sert düşüşün iki ana sebebi var. Birincisi ve en baskın olanı şirketin müşterilerinden olan alacaklarındaki, yani ticari alacaklar kalemindeki patlama. Finansal tablolara göre şirketin ticari alacakları sadece altı ayda tam bir virgül otuz altı milyar T L artmış. Bu şu demek, kağıt üzerinde satış yapılmış ama parası henüz tahsil edilmemiş. Devasa bir rakam bu, bir virgül otuz altı milyar T L alacak artışı.
Evet, bu çok yüksek bir rakam. Peki ikinci sebep neydi? İkinci önemli faktör ise stoklardaki artış. Özellikle yapılan büyük yatırımlar ve üretim kapasitesi artışlarıyla birlikte stok kaleminde de ciddi bir şişme var. Şimdi hem alacaklardaki bu patlama hem de stoklardaki artış şirketin işletme sermayesi ihtiyacını olağanüstü düzeyde artırmış durumda. Yani şirket operasyonlarını döndürmek için çok daha fazla parayı eee, alacaklarına ve stoklarına bağlamak zorunda kalmış. Bu da doğrudan işletme faaliyetlerinden yaratılan nakit akışını eritmiş, aşağı çekmiş.
Anladım. Yani satış yapılıyor, kar yazılıyor ama para ya alacak olarak müşteride duruyor ya da stoka, yani depodaki ürüne bağlanmış durumda. Peki bu durum, yani alacakların bu kadar şişmesi, stokların artması, bu sadece piyasa koşullarıyla mı ilgili Yoksa altında şirketin bilinçli bir adımı mı var?
Bu durumun önemli ölçüde, evet, şirketin bilinçli bir strateji değişikliğinden kaynaklandığını görüyoruz. Faaliyet raporundaki satış gelirlerinin kırılımına, yani detayına baktığımızda bu değişim çok net ortaya çıkıyor. Eskiden cironun aslan payını yüzde elli yedi oluşturan ve genellikle tahsilatı daha hızlı yapılan, daha standart ürünler olan panel satışlarının toplam ciro içindeki ağırlığı yüzde kırk üçe gerilemiş.
Peki, azalan panel satışlarının yerini ne almış? Yani ciroda payı artan kalem hangisi?
Payı artan ve artık ciroda panel satışlarını yakalayan kalem, daha büyük ölçekli ve genellikle daha uzun vadeli işler olan proje satışları. Bu kategorinin cirodaki payı yüzde otuz birden yüzde kırk dörde fırlamış. Bu tür büyük projelerde ise ödeme genellikle e, hak ediş usulüyle yapılıyor.
Hak ediş usulü. Bunu biraz açabilir miyiz? Bu sistem tam olarak nakit akışını nasıl etkiliyor? Hak ediş usulü özellikle büyük inşaat, taahhüt veya işte bizim konumuzdaki gibi enerji santrali kurulum projelerinde sıkça kullanılan bir ödeme yöntemi. Şöyle düşünün, projenin tamamı bitince toplu bir ödeme almak yerine işin belirli aşamaları tamamlandıkça, mesela projenin yüzde yirmisi bitince bir ödeme alınıyor, yüzde ellisi bitince bir başka ödeme gibi parça parça ödeme alınıyor. Bu işi yapan firma için belki finansman akışını bir miktar düzenliyor ama paranın tamamının kasaya girmesi projenin bitişini, hatta bazen daha sonrasını bulabiliyor. Dolayısıyla C W Enerji'nin proje satışlarının payını artırması otomatik olarak alacak vadelerini uzatıyor ve tahsilatların kasaya girişini yavaşlatıyor. Satış ve kar anında kaydediliyor belki ama nakit akışı zamana yayılıyor. Yani şirket anladığım kadarıyla potansiyel olarak daha büyük ve belki daha karlı ama aynı zamanda tahsilatı daha uzun süren ve daha fazla işletme sermayesi, yani daha fazla para gerektiren projelere odaklanmış. Bu stratejik tercih de doğrudan nakit akışını baskılıyor. Peki bu strateji değişikliği ve nakit akışındaki sıkışıklık yaşanırken şirket başka ne gibi büyük adımlar atıyor? Kaynaklara, raporlara baktığımızda başka neler dikkat çekiyor?
Şirket sadece satış stratejisini değil, adeta üretim yapısını da kökten değiştirme yolunda dev bir adım atmış görünüyor. Nakit akış tablosunun yatırım faaliyetleri bölümüne baktığımızda bunu çok net olarak görüyoruz. Şirket, iki bin yirmi beşin ilk altı ayında inanılmaz bir rakamla tam üç virgül dokuz milyar T L tutarında yatırım harcaması gerçekleştirdi.
üç virgül dokuz milyar T L altı aylık bir dönem için bu. Ee, bu gerçekten dudak uçuklatan bir yatırım büyüklüğü, muazzam. Peki bu paranın nereye harcandığına dair detay var mı raporlarda? Nerelere gitmiş bu para?
Evet evet, faaliyet raporu bu konuda oldukça aydınlatıcı bilgiler veriyor.
Bu devasa yatırım harcamasının çok büyük bir kısmı şirketin dikey entegrasyon dediği stratejiye hizmet ediyor. Yani güneş panelinin üretimindeki ana ve en kritik ham maddeleri, hücre, alüminyum çerçeve, E V A gibi bileşenleri artık dışarıdan almak yerine büyük ölçüde kendi bünyesinde üretmeyi hedefliyor. İşte bu kapsamda yeni üretim tesisleri kuruyor veya mevcut kapasitelerini ciddi şekilde artırıyor. Özellikle Haziran iki bin yirmi beşte devreye alınan bir nokta iki gigawatt kapasiteli ilk faz hücre üretim tesisi yatırımı bu stratejinin en önemli adımlarından biri olarak öne çıkıyor. Amaç ne? Hem tedarik zinciri risklerini azaltmak hem de uzun vadede maliyet avantajı sağlamak.
Anlıyorum. Yani bir yandan daha uzun vadeli projelere yönelip alacaklarını arttırıyor, nakit girişi yavaşlıyor. Diğer yandan da panelin hal, kalbi sayılan ham maddeleri üretmek için milyarlarca liralık yatırım yapıyor. Peki bu üç virgül dokuz milyar T L'lik devasa yatırım ve aynı dönemde operasyonlardan gelen sadece yetmiş üç milyon T L'lik nakit. Bu denklem nasıl kuruluyor? Bu kadar büyük yatırımlar nasıl finanse ediliyor?
İşte tam bu noktada nakit akış tablosunun üçüncü ana bölümü olan finansman faaliyetleri devreye giriyor. Bu bölüm bize şirketin borçlanma ve öz kaynak hareketlerini gösteriyor. Tabloya göre CWENE Enerji iki bin yirmi beşin ilk altı ayında finansman faaliyetlerinden net iki virgül elli altı milyar T L nakit girişi sağlamış. Bunun Türkçesi şu, şirket bu devasa yatırımlarını ve artan işletme sermayesi ihtiyacını, yani o şişen alacakları ve stokları karşılamak için net olarak iki virgül elli altı milyar T L yeni borç almış veya kredi kullanmış.
Kalan kısım ise muhtemelen önceki dönemlerden devreden nakit veya diğer finansman yöntemleriyle karşılanmış olabilir. Yani denklem borçlanmayla tamamlanmış. Anlaşıldı. Hem alacaklar artıyor, kasaya operasyonel nakit girişi yavaşlıyor, hem milyarlarca liralık yatırım yapılıyor, hem de bu büyük ölçüde yeni borçlarla finanse ediliyor. Bu durumun bilançodaki yansımaları nasıl olmuş peki? Özellikle borçluluk tarafında e, hani ne gibi değişiklikler var?
Bu stratejinin ve finansman yönteminin bilançodaki etkileri oldukça belirgin, evet. Öncelikle şirketin kısa vadeli yükümlülükleri, yani önümüzdeki bir yıl içinde ödemesi gereken toplam borç ve diğer yükümlülükleri iki bin yirmi dört yıl sonuna göre yüzde kırk dört virgül sekiz gibi çok yüksek bir oranda artarak dokuz milyar T L seviyesine dayanmış. Bu artışın lokomotifi ise banka kredilerindeki yükseliş. Özellikle kısa vadeli banka kredileri tek başına bir virgül altı milyar T L artmış. Ve tabii ki artan borcun bir bedeli var.
Finansman giderleri, yani faiz ve benzeri borçlanma maliyetleri, şirketin ilk altı ayda katlandığı finansman gideri geçen yılın aynı dönemine göre neredeyse ikiye katlanarak dokuz yüz yetmiş altı milyon T L'ye fırlamış.
dokuz yüz yetmiş altı milyon T L finansman gideri. Bu rakam aynı dönemde elde edilen beş yüz on beş milyon T L'lik net karın bile çok üstünde. Hmm. Bu durum tabii karlılığın sürdürülebilirliği açısından önemli bir soru işareti yaratıyor ister istemez ve şirketin gelecekteki finansman esnekliğini de kısıtlayabilir gibi görünüyor. Borç yükü artarken bu yapılan büyük yatırımların ne kadar hızlı bir şekilde kâra ve daha da önemlisi nakde dönüşeceği önümüzdeki dönemin en kritik konusu olacak anlaşılan.
Devam edelim o zaman. Şimdi az önce incelediğimiz o zayıf nakit akışı ve eee, agresif yatırım stratejisi var ya, bu durum şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor tabii. İşte bu pozisyonu biraz daha netleştirmek için şimdi şirketin güçlü ve zayıf yönlerine, fırsatlarına ve tehditlerine, yani bildiğimiz SWOT analizine bir bakalım diyorum. Bu kadar yatırım, bu kadar risk, şirket tam olarak nerede duruyor? Güçlü yanlarla başlarsak, benim ilk dikkatimi çeken şey bu dikey entegrasyon meselesi oldu. Yani artık sadece panel montajıyla kalmıyorlar, işin ham maddesine, yani panelin kalbi olan hücre üretimine girmişler. Haziran iki bin yirmi beşte ilk faz devreye alınmış görünüyor. Alüminyum çerçeveyi kendileri üretiyorlar, EVA içinde milyarlarca liralık yatırım yapmışlar. Yani resmen tedarik zinciri benden sorulur diyorlar gibi. Bu, eğer becerebilirlerse ciddi bir maliyet avantajı ve rekabet gücü demek olabilir, değil mi?
Kesinlikle, yani kontrolü ele almak uzun vadede çok stratejik. Bir de tabii pazardaki yerleri var. Türkiye'de güneş enerjisi deyince hani ilk akla gelen markalardan biri. Fortune beş yüz, I S O beş yüz listelerinde bu bilinirlik, bu büyüklük kesinlikle bir güç.
Evet, marka gücü önemli ama madalyonun bir de öbür yüzü var tabii. Bu kadar büyümenin, yatırımın getirdiği yükler, zayıf yönler ne durumda?
İşte orası biraz sıkıntılı, özellikle nakit akışı tarafı. İlk yarı yıl karı artmış görünüyor evet ama esas faaliyetlerden gelen nakit akışına bakınca yani plus sekiz yüz yirmi üç milyondan plus yetmiş üç milyona düşmüş. Neredeyse yüzde doksan birlik bir çakılma var. Bu çok ciddi bir düşüş.
yüzde doksan bir mi? İnanılmaz. Peki neden? Satışlar mı durdu?
Satışlar değil de satılan malın parası dönmüyor gibi. Ana sebep ticari alacaklardaki o bir nokta otuz altı milyar T L'lik muazzam artış. Bir de tahsilatı daha uzun süren proje satışlarına ağırlık vermişler. Payı yüzde otuz birden yüzde kırk dörde çıkmış. Yani mal gidiyor ama para kasaya çok daha geç giriyor. Kağıt üzerinde varsın ama kasan boş durumu yani.
Anladım, anladım. Bu da bizi doğrudan ikinci zayıf yöne getiriyor sanırım. Artan borçluluk. Çünkü para dönmeyince...
Aynen öyle. Bu devasa yatırımlar, yani altı ayda neredeyse dört milyar T L harcamışlar.
E, haliyle borçla finanse ediliyor. Kısa vadeli borçlar yüzde kırk beşe yakın artmış. E bunun sonucu ne? Finansman giderleri fırlamış, ikiye katlanmış resmen, bir milyar T L'ye dayanmış neredeyse. Bu da tabii karlılığı torpiliyor.
Peki, riskler var, zayıflıklar var ama rüzgar da sektörden yana esiyor gibi. Fırsatlar ne alemde? Hani o kadar yatırım boşa gitmez herhalde.
Fırsatlar gerçekten çok büyük, orası kesin. Birincisi, sektördeki müthiş talep. Türkiye'de önümüzdeki beş yıl her sene ortalama altı gigawatt üzerinde yeni güneş enerjisi kurulumu bekleniyor. Bu C W Enerji gibi büyük oyuncular için devasa bir pazar demek. İkincisi de e, yeni yatırımların potansiyel getirisi. Özellikle o bahsettiğimiz yeni hücre fabrikası, tek başına yıllık yüz milyon dolar civarı bir ciro yaratma potansiyeli var deniyor. Bu rakamlar eğer planlar tutarsa şirketin gelirlerini gerçekten çok farklı bir seviyeye taşıyabilir.
Vay be, yüz milyon dolar sadece hücreden. Kulağa çok iyi geliyor. Ama yine de o tahsilat riski benim aklımda kaldı. Tehditler neler?
En büyük tehditlerden biri evet o tahsilat riskinin daha da büyümesi. Özellikle proje satışları artarken ekonomi yavaşlarsa alacakların vadesi iyice uzayabilir. Bu da zaten şey sıkışık olan nakit akışını kritik seviyelere çekebilir. İkinci büyük tehdit de finansman ve kur riski. Yani hem borçluluk yüksek hem de üç virgül dört milyar T L'lik net yabancı para pozisyon açığı var. Faizler ya da kurlar artarsa bu durum şirketi finansal olarak çok zorlayabilir. Bilanço bu tür şoklara karşı biraz hassas görünüyor. Şimdi tüm bu finansal ve stratejik verileri birleştirdiğimizde yatırımcı için ortaya çıkan sonuç nedir? Belki şöyle yapalım, tüm bu analizi herkesin anlayabileceği basit bir örnekle özetleyelim mi?
Harika fikir olur. Mesela şöyle düşünelim mi? Büyük bir inşaat firması işletiyorsunuz, tamam mı? Yılın ilk yarısında şehrin en büyük, en havalı beş projesini kazanmışsınız. Gelecek parlak, herkes sizi konuşuyor. Ama o projelerin malzemelerini almak için, demiri, çimentosu için milyonlarca lira harcadınız. Ödemeleri ne zaman alacaksınız? Proje bitince, yani aylar belki yıllar sonra. Bu süreçte kağıt üzerinde müthiş zenginsiniz, karlısınız ama bir bakıyorsunuz kasa boş. Sürekli bankadan kredi çekip günü kurtarmaya çalışıyorsunuz. İşte C W Enerji'nin durumu da temel olarak biraz buna benziyor sanki. Yani uzun vadeli pazar hakimiyeti için kısa vadeli nakit akışını feda ediyor gibi bir durum var ortada.
Çok güzel bir benzetme oldu, durumu iyi özetliyor. Sonuç olarak bu analiz bize gösteriyor ki C W Enerji'nin bilançosu şu anda karlılıktan ziyade bir büyüme ve nakit yönetimi hikayesi anlatıyor.
Yani gözler net kârda olmamalı ki o net kâr artışının içinde beş yüz kırk üç milyon T L gibi devasa bir ertelenmiş vergi geliri etkisi var. Bunu da unutmayalım. Yani faaliyetlerden gelen saf bir kâr artışı değil bu büyük ölçüde. Asıl odaklanılması gereken nokta o milyarlarca liralık ticari alacakların ne hızla nakde döndüğü ve yine milyarlarca liralık yeni yatırımların, özellikle de o kritik hücre fabrikasının ne zaman ve ne kadar verimli bir şekilde meyve vermeye başlayacağı olmalı.
Peki, o zaman kritik soru şu. Sizce C W Enerji'nin bu yüksek riskli ama bir o kadar da yüksek potansiyelli büyüme kumarı başarıya ulaşacak mı? Bu devasa yatırımlar meyvesini verecek mi? Yoksa nakit sıkışıklığı şirketi daha da zorlayacak mı? Yorumlarınızı gerçekten merak ediyoruz. Son olarak da klasik uyarımızı yapalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım kararlarınız kendi kişisel mali durumunuza ve risk tercihlerinize uygun olmalıdır.